Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın ya da kahvenin yanında yiyebileceğiniz çok pratik şekilde yapılan çikolatalı çatlak kurabiye tarifi vermek istiyorum. Oldukça da az malzemeli. Buyurun hemen yapımına geçelim. Kurabiyemiz için gerekecek malzemeler yüz gram yani bir paket bitter çikolata, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı yani yarım çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, ölçtüm otuz gram geldi. Bir tane yumurta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya. Bütün malzememiz bu kadar. İlk etapta tereyağı ve çikolatayı benmari usulü eritiyoruz. Ocağa bir tane çaydanlık alalım. İçine su koyalım ve kaynatalım. Onun üzerine de bir tas ya da bir tabak koyabilirsiniz. Çikolatamızı küçük parçalar halinde kırıp tasın içerisine koyalım. Bir yemek kaşığı olan tereyağımı da ilave ediyorum. Karıştırarak eritiyoruz. Çikolata ve tereyağı eridi. Kaldıralım. Bir kenarda soğusun. Çikolatamız soğurken biz de bir kabın içerisine bir tane olan yumurtamı koyuyorum. Şekerimizi ilave edelim. Ve yaklaşık üç dört dakika çırpıyoruz. Yumurtayı iyice çırptıktan sonra vanilyamızı ilave edelim. Soğumuş olan çikolatayı da katalım. Tekrardan çırpıyoruz. Bütün malzeme birbirine geçsin. Kabartma tozundan sadece bir çay kaşığı ilave ediyoruz. Ama önce unumuzu katalım. Bir su bardağı. Kesinlikle daha fazla un koymayın. Tekrardan çırpıyorum. Unumuzu kattıktan sonra güzelce karıştıralım ya da çırpalım, nasıl arzu ediyorsanız. Bu şekilde bir kıvam alıyor. Şu an için hani kurabiye olması için e, cıvık bir kıvamı var. Yani şu an yapamayız. Üstünü kapatıyorum ve en az üç dört saat buzdolabında dinlendireceğim. İsterseniz sizler ne yapabilirsiniz? Geceden yapıp sabaha kadar da buzdolabında bekletebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Bu malzemeden bu kadar çıkıyor. Ee, tam bir fırın tepsisi kurabiyem çıkacak. Ama sizler isterseniz malzemeyi ikiye katlayıp da yapabilirsiniz. Hani bir kere de daha fazla yapayım derseniz. Ben şimdi tarif vereceğim diye bir tepsiden yola çıktım. Folyo alalım. Ve folyo ile güzelce üstünü örtelim. Ayrıca kesinlikle daha fazla un katmayın lütfen. Ee, söylediğim tarife göre yapın. Kıvamı böyle olması lazım. Buzdolabında dinlendirince rahatlıkla şekil verebileceğiz.
Asla daha katı olmayacak. Bu, bu şekilde olması lazım. Hemen folyo ile kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıp üç dört saat dinlendireceğim. Kurabiye hamurum üç saat buzdolabında dinlendi, yeterli. Pudra şekerini bir tabağa koyalım. Eğer topak topaksa elinizle biraz ufalayın ya da eleyin, nasıl istiyorsanız. Fırınımızı da yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısıtalım. Çünkü sıcak fırına koyacağız. Kurabiyemi şöyle nasıl sertleştiğini görüyorsunuz. Rahatlıkla şekil verebiliriz artık. Kurabiyemizden ceviz büyüklüğünde parçalar kopartalım. Çok büyük olmasın çünkü kabaracaklar. Hatta cevizden bile küçük oldu. Ama yeterli bu kadar. Pudra şekerine buluyorum. Ve fırın tepsisine aralıklarla dizelim. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısıttığım fırına koyuyorum kurabiyeleri ve sadece on dakika tutuyorum. Lütfen siz de öyle yapın. on dakika sonra kurabiyemizi çekiyoruz. İlk çektiğimizde yumuşak olacaktır. Kesinlikle ellemiyoruz soğuyana kadar. on dakika duran kurabiyelerimizi hemen çıkartalım. Bu şekilde çatlamaları lazım ve şimdi kesinlikle ellemiyoruz. Yani şu an çok yumuşaklar ama pişmemiş değiller, piştiler. Soğuması için kenara bırakıyorum. Ondan sonra tamamen kıvamını alacak. Kurabiyelerim soğudu. Şimdikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Hemen kıvamını göstereyim. Harika oluyor. Mutlaka deneyin. Lezzeti on numara. Yani şey, ilk piştiği zaman yumuşak, kesinlikle ellemiyorsunuz. Ama ondan sonra soğuduktan sonra gördüğünüz gibi normal kurabiye kıvamında oluyor. İçi yumuşak ama dışı kıtır. Mutlaka deneyin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.